Şu anda ne bakımını yapıyoruz?
Arabanın normal periyodik bakımı, ön takım kontrolleri, balata kontrolleri, salıncak vesaire kontrollerini yapıyoruz. Şimdi aks körükleri, yırtığı, patlağı, amortisörler.
Şu an herhangi bir sorunumuz var mı araçla ilgili?
Şu anda maşallah arabamda sorun yok. Bak şunlar klipsler, bunlar olmadığı zaman fenlimaneden geçmiyor.
Evet.
Bunlar da önemli. Arabalarınıza dikkat edin.
Ha.
Onlar da olmazsa fenlimaneden geçmiyor.
Tamam. Ben şöyle geleyim. Bu yapmış olduğun kontrol nedir usta?
Şanzıman tokozları, ön diferansiyel tokozları, motor tokozlarını A'dan Z. Hani öğrettikleri tecrübeler.
Usta, neyi kontrol ediyoruz biz burada şimdi?
Şimdi abi buradan arızaları, termostatın açtığını falan kontrol edeceğiz.
He.
Bir de yani dedin ya oksijen sensörü arızası onu da kontrol edeceğiz.
Oksijen sensör arızası var mı? Onu da kontrol edeceğiz. Herhangi bir arıza var mı yok mu? Onu tespit ediyoruz.
Sen bu taraflara gelmiyorsun değil mi?
Görebiliyoruz mu?
Ama ben oraya geçerken uğrayacağım ve arayacağım seni. Cevat, inşallah Cevat'a uğru gidiyorum orada. Japoncu Cevat var ya. Parçacı. He, oraya uğradığımda sana da uğrayacağım bugün. Tamam kardeşim. Allah'a emanet. Sağ olasın.
Çalıştırmış mı abi?
Bakayım. İlk önce şu arızalarımıza bakalım. Oksijen sensörü.
Arızalara mı bakacaksın kendin? Arızaları nereden görüyor?
Arıza var demişler.
Nereden görüyor?
Ya kafanı çek. Yok, arıza yok. Oksijen sensöründe arıza yok abi.
Tamam. Bize cam kapı fitillerinin temizliğiyle ilgili bize genel bir bilgi verecek.
Arkadaşlar buradaki fitili ıslak bir bezle şu arayı siliyoruz.
Evet.
Buradaki arayı da siliyoruz ıslak bezle bol bir şekilde cam inikken.
Evet.
Sonra WD-40 alıyoruz. Buradan sıkıyoruz aşağı doğru. Buradan da aşağı salacak şekilde ve buradan da camlarınız sıkışma yapar.
Evet. Evet.
Böyle yaparsanız camlarınız rahatlar. Sıkışma da yapmaz. Rahat inip kalkar.
Evet. Evet ustam.
Emniyet kemerleriniz de toplanmıyordur. Bir geç.
Evet.
Elinizi buraya getirdikten sonra buradan tutun. Çekin böyle. Bunu ıslak bezle bir silin.
Evet.
Ondan sonra WD-40'ı sıkıp salın. Sıkın salın. Bu da kendiliğinden toplayacaktır. Bütün camlarda, bütün emniyet kemerlerde bunu yapabilirsiniz.
Topla. Evet. Çok teşekkür ederim bilgileriniz için İsmail Bey.
Ne demek efendim?
Sağ olun.
Bu camlar için önemli.
Yani bizi, evet, bizi bu konularda aydınlattığınız için teşekkür ederiz ayrıca.
Camlar çünkü zor kalkıyor. Ne demek efendim?
Sağ olun.
Size sağ olun.